Günaydın arkadaşlar. Bol kazançlar olsun. Umarım iyisinizdir. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey. Dünkü yükselişi bir ele alalım. iki bin, iki bin dört yüz yirmi birdeydi kırmızı, bakın. Şuraya gel lütfen. Heh, iki bin dört yüz yirmi birden önce alım açmayın demiştik. Dünkü barda iki bin dört yüz, pardon dokuz bin dört yüz yirmi ikiyi buldu. iki bin dört yüz ne ya? Ve kırmızı yukarı gitmiş. Şimdi bu satış onayı mı, gerçek alım mı? Bugün belli olacak. Bir de böyle hani garip yükseliş hareketleri ya da genel eğilimin tersine hareketler diyeyim. Yani bir iki aydır ne? Yatay ve aşağı salımlı. Ee, şimdi V I O P vade sonu yarın. Bu satış pozisyonları kapataraktan otomatik olarak yukarı gidiyor. Satışları kapatmak bile yeterli. Ee, endeksin ve bazı hisselerin yukarı gitmesi için. Dolayısıyla e, dünkü yükselişin fake olma olasılığı var. Dediğim gibi bin, bin, yani sekiz bin sekiz yüze doğru bir hareket bekliyorum. Arada dokuz bin dört yüz yirmi bir vardı. Şu an o da kalktı dün itibariyle. Ee, dokuz bin dokuz yüz dokuz üstünde kapanışlar gelemedikçe bu böyle devam edecek. dokuz bin iki yüz yirmi yedi ve şurada zamansallıktan dolayı sekiz bin sekiz yüz bekliyorum bunun eğimini. Bakalım acaba e, önümüzdeki ay barı, yani sonraki pazartesi, yani üç Mart pazartesi bu ne olacak bu değer? Bunu merakla bekliyorum. Yani dediğim gibi buraya göre bir sekiz yüz puana yakın bir düşüş potansiyeli var. Ama e, ara seviye dokuz bin dört yüz yirmi birin tutmuş olması da hoşuma gitti. Yani açıkça söylemek gerekirse. E, olumlu şeyler oluyor küresel piyasalarda. E, işte Trump'la şey Zelenski anlaşmış. Zaten Zelenski rol kesiyor. Oradan adım gibi eminim. Yani zaten NATO'nun ve Batı'nın adamıydı. <clears throat> Bir de üstüne böyle bir adamı halk kahramanı ilan ederler. Tam olur. Ee, Rusya'dan kurtardı ülkeyi diye. Tam aksine adamı batağa soktular ülkeyi. Rusya ile savaştırdılar. Arkandayız dediler. Şimdi madenlerin yarısını çörekleniyorlar. Ama <laughs> halk bunu nasıl düşünür? Ve işte zihninde tasavvur eder. Bilemiyorum artık. O onların iç sorunu, bizi ilgilendirmiyor. Ama finansın kuralları dünyanın her yerinde aynı çalışıyor. Kimse kimseye bedavadan bir şey vermiyor. <clears throat> Evet. Bitcoin seksen bin yüz kırk dokuz bayağı iyi indi. Bekliyorduk zaten böyle bir şey. Evet. Ee, bakın burada bir çentik durumu var. Düşemiyorum daha fazla diyor. Bence uzun vadeli kalıcı alım açmak için fena yerler değil. Sonrasında artık yüz yirmi iki bin der diye tahmin ediyorum. seksen bin yüz kırk dokuz iki yüz günlük stop yeriniz. Burada da yetmiş dokuz iki yüz seksen sekiz var. Bu yeşil, o kadar önemli değil. Burada megafon formasyonuna çevirdi bu. Yani bir kristal diyordum ben ama megafona çevirdi. Biraz daha iniş sürebilir. Buradan bir kademe alınır. Ha, şimdi yalnız üç aylık burada da bulut dışı bir yeşil burası. Bilmiyorum, patern böyle söylüyor ama yine de bir şey diyemem yani. üç aylık bakın iki kez bulut dışılık var. Şimdi alım açıp da elinizde kalmasın. Bence biraz daha izleyin. Şimdi iş değişiyor. Bakalım önce yüz yirmi iki bin mi, önce altmış üç bin mi göreceğiz. Bilemiyorum, bak size bırakıyorum. Riskini, gazını, tozunu siz değerlendirin. Şimdi açık videoda bakmam gereken bir Karsan var. Abimizle anlaşamıyoruz bir türlü. Yanlış paketi satın alıp duruyor. Ee, ben buradan yardımcı olayım kendisine. Karsan. Oluyor böyle şeyler. yedi altmış yedi aylık de dibi. Pardon, sekiz yetmiş abi. Bu bulut dışı açılış. sekiz yetmiş bunun dibi, gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Yani altı yok diyemem. yedi altmış yedi de var da. İyi alım yeri sekiz yetmiş. Arada da dokuz yetmiş iki var. Haftalıkta. Ya buradan parayı dörde bölersem yüzde yirmi beşini, dörtte birini alacağımı buradan alırım. Dörtte birini, e, pardon, dörtte ikisini sekiz yetmişten alırım. Yarısını. Dörtte birini de bunun altına sarkarsa yedi altmış yediye yakınsadığında alırım. Karsan'la ilgili hareket tarzı bu olmalı. İsteklerimize bir bakalım. Evet. Çok eski mesajlar karşıma çıkıyor. <clears throat> Diplomalı çekici. Emre Döken. Evet, şuradan bakalım. Bu çime temel ve teknik olarak bakar mısınız? Bakarız. Bursa Çimento.
Arkadaşlar bir de açığa satış yine yukarı adım kuralı var. Artı endeks vade sonu. Bu yüzden yukarı tepmiş olabilir. Dediğim gibi borsanın yine de yani önemli bir dirence takılma olasılığı var. O yüzden bugün de beklemede kalın. Günlük. Evet, burası satışa girmiş ve diğer indikatörler de kırmızıyı kesmek üzere satışta indikatörleri. Yani tereddütsüz satışta burada tepki vermesi için yedi elli dördün üstünde iki yüz kırklık kalıcı olması lazım. O bile güçsüz görünüyor. Evet. Ha, haftalık yedi kırk bir, aylık pardon, yirmi bir aylık yedi kırk bir tutuyor şu an. Yine bir sınırlı da olsa bulut dışı açılış var ama yirmi birliği de hemen yoklamış. İşte bu da değişik bir <clears throat> bakış açısı oldu. Evet. üç aylık var. yirmi bir üç aylık var. Burada da yine bulut dışılık var. Zaman içinde bunun beş otuz bire yakınsaması gerekir. Şu barda biraz altı yirmi ikiyi görmüş, yakınsamış. Yani bilmiyorum, bir daha gelirse beş otuz bir, yani aylık kaç bu? yedi kırk birin altında aylık kapanış olursa beş otuz biri bu sefer gözüne dikecektir. Temel olarak bakalım. Bu eski bilanço. Yarın bir daha sorun ya da açıklanınca yirmi dört on iki olması lazım buranın. Buradan bakılacak bir durum yok şu an. Hani nasıl iki gün sonra değişecek bu. Ama şu anki haliyle F K'sı iyi, halka açıklığı iyi. Öz sermaye karlılığına da bir bakayım. Elime yapışmayacak sonuçta. Ama bunlar e, çok yakın zamanda önemini kaybedecek. Daha gelmedi bilançosu bunların. Gelmedi yani. Abi yazsana şunu ya. Ne? yüzde dört öz sermaye karlılığı var. Yani e, üç otuz dört, üç otuz beş fiyat kazançla çok cüzi bir primlenme e, şeyi var, aralığı var. Temel analize göre yani üç otuz beş dört olana kadar, yani sıfır altmış beş üç nokta üçe bölersek altı, beş buçukta bir kadar, yani yüzde on yedi on sekiz prim potansiyeli taşıyor temel analize göre. Evet, bunu söyleyebilirim ama teknik analizde de sıkıntılı görünüyor açıkçası. Yani tam şey durumunda. Ee, yani tam temel teknik analize göre aylık yedi kırk bir indirirse sıkıntı. <clears throat> Başka, evet, başka bir şey göremedim arkadaşlar. İstek. Eğer atladıysam yazın bir daha lütfen. Sönmez Pamuklu'ya falan bakmıştık dün. Arada başka bir şey kalmadığına göre bu videoyu da kapatabiliriz. Evet, bakalım başka bir şey var mı? Açılışı daha var. Yani ülkemiz açısından da bakacak olursak arkadaşlar, evet, yani küresel sermaye çekecek bir potansiyeli şu hukuk ve demokrasi yapısıyla çok zor. Bunu biliyoruz zaten. Benim fikrimi de biliyorsunuz. yirmi üç senedir fikrimizi dile getirdik. Eleştiri sınırlarında artık iyice cılkı çıktı işin yani. Eleştiriye tahammülü olmayan bir iktidar var. Daha doğrusu bir kişi var. Ee, yani sonuçta e, konuşmanın bir anlamı kalmıyor. Yani sonuç alamıyorsun. yirmi sene konuştuk, yirmi üç sene konuştuk. Sonuç alamadıktan sonra konuşmanın bir anlamı var mı? Safımızı da belli ettik. Bellidir. Ama yani bu bugünün sorunu değildir. yirmi üç senedir benzer durum var. Şu anda da öyle. Yani münferit gazeteciler içeri alınıyor diye, işte konuşanlar içeri alınıyor diye, gözaltına alınıyor diye borsa düşmez. Bu yüzden dün öyle bir ifade kullandım. Borsa düşecek olacak olursa İmamoğlu ile ilgili önünü tıkamaya ilişkin gelişmeler olursa, çünkü güç merkezi İmamoğlu şu an karşısındaki ve geliş potansiyeli Tayyip Erdoğan'ın aynısı. Yani başa gelme mekanizmalı potansiyel olarak aynı. Hitler'in de öyle olmuştu. Başarısız birahane darbesinden sonra içeri atmışlardı Hitler sekiz dokuz ay. Orada e, yarım yamalak Almancasıyla, en kötü Alman lehçesiyle yazdığı Kavgam diye e, aslında hiçbir edebi değeri de olmayan bir kitap alıp Nazilerin onu okuduğunu da zannetmiyorum. Yani bu şekilde ama adamı başa taşıyorlar sonuçta. Bu işlerin mekanizması böyle. Şimdi sıra sanki İmamoğlu'ndaki gibi görünüyor. O yüzden hani benzer bir şey olursa e, yani hani e, Asıl buradan gerçek demokrasiye yani bir miktar e, ağır hasar alacağı izlenimi verilir. Borsada asıl o zaman sıkıntı olur. Bu yüzden borsanın hani şu an itibariyle ana bir şey olarak durup dururken bir buçuk sene sürünüyorken borsa değeri yüksek olabilir. Çoğu yan tahta sürünüyor bir buçuk senedir. E, sürünüyorken yeniden bir düşüş alanı açmak için bir alanı yok. Hala aynı safdayım. Siz beğenmeyebilirsiniz görüşümü. Yani e, bin puan bir düşüş bekliyordum. Onun dün altı yüz puana yakınsadı. Şimdi sekiz yüz puan var. Ya sekiz bin sekiz yüze inene kadar işte ya. Neyse ne yani, bu kadar. Bunda son olduğunu düşünüyorum. Sonra yabancı gelir. Ama bir şey katalizör olacak. Bu tahminimi kendime saklıyorum. Çünkü linç yemek istemiyorum. Çünkü normal konuşmadan bile yani işkillenen arkadaşlar oluyor. Gerek yok. Bizim de bildiğimiz bir şeyler var tabii yani. Bahçeli nerede? Kaç gündür? Tayyip Erdoğan niye ziyaret etmedi mesela? Nerede? Bir şey diyemiyorum yani. Ucu açık. Bir, bir iki haftadır öldüğü söyleniyor. Tam teyit alamadığım için paylaşmıyorum. Teyitli bir şey ben, teyitsiz bir şey ben paylaşmam. Ali Koç gelecek vesaire bir şeyler dönüp duruyor ortada. Hiç sevmediğim şey. Siyaset ve spekülasyon. Hiç sevmem ikisini de. Çünkü siyaset bu ülke için yapılmıyor. Spekülasyon da küçük yatırımcının e, lehine bir şey değil. Yapılmıyor yani. Küçük yatırımcı dostu bir şey değil. Niye seveyim ki? E, şimdi dolayısıyla bizim de dediğim gibi bildiğimiz bir şeyler var. Bakın bakalım ne var. Göreceksiniz. Görüşürüz. Şimdi bu kadar konuşuyorum bilmece gibi. Kendinize iyi bakın. Ons altında da Ukrayna Savaşı'nın bitişine ilişkin bir düşüş var. Ay çok şükür paterne uygun hareket etmeye başladı. Devamı gelir mi bilmiyorum. Çok da umurumda da değil. Evet. Kolaylıklar dilerim. Bol kazançlarınız olsun.